Hepinize bayramın ilk gününden günaydın. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Buse. Bugün sizlerle beraber bayramın ilk gününü beraber geçireceğiz. Şimdi daha yeni uyandım. O yüzden yüzüm gözüm biraz şiş olabilir. Kusura bakmayın. Elimi yüzümü falan yıkadım. Bugün sizinle beraber geçirelim istedim. Eski bayram gibi tatları olmasa da yine de böyle bayramın ilk günü hem anı olarak da bana kalsın istedim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olup beğenirseniz de çok sevinirim. Günümüz başlasın. Şimdi kahvaltı yapacağız. Biz normalde daha da erken kalkardım ama bugün geç uyudum. Ya uyuyamadım. Bir anda Ramazan'dan normal güne geçiş yapınca vücudum alışmış geç uyumaya. O yüzden hemen uyuyamadım. Şimdi birlikte kahvaltı yapalım bakalım bayram sabahı. Güzelce annem börek yapmış, bizim evin geleneğidir. Her bayram annem börek yapar. Şimdi bakalım. Geçelim. Ve evet, bayram soframızda anne <laughs> mükemmel böreğiyle annem. Annemin vazgeçilmezi, her bayram yapar. Ve geleneksel soframız. Burada da ne vardı burada? Şey var.
Ya.
Onlardan yemeyeceğim zaten. Onu çok sevmiyorum öyle şeyleri. Ve bakın burada sütlaç yaptım dün akşam ve de şey yaptım. Nerede o şey? Diğer tatlı. Dün akşam iki tatlı.
Yatak odada var.
Evet, iki tane tatlı yaptım. Bu sütlaç umarım kıvamı oldu. Korktum olmayacak diye. Çünkü başka bir tarifle yaptım ilk kez. Ve böyle geleneksel bir soframız var. Tabağımı da size gösteririm şimdi hazırladıktan sonra. Annemle de bayramlaşacağım zaten şu anda.
Bayramı mübarek olsun anneciğim. Nice bayram.
Bayramlara Allah sağlıkla, mutlulukla, huzurla nice bayramlar Allah sağlık versin.
Amin inşallah. Amin. Amin inşallah sen de yavrucuğum. Daha nice hep birlikte bayramlara.
Gel baba, senle de bayramlaşayım. Bayramın mübarek olsun.
Hadi sen de kızım sağ ol.
Nice bayramlara.
Hadi sağ ol senin de.
Amin inşallah.
Ve kendi tabağımda böyle anneşimin böreği. Bugün kendimi kısıtlama yapmıyorum o kadar. Domates salata, haşlanmış yumurta ve böyle komşumuz cevizi lokum yapmış. Ondan da merak ettiğim için yarım tatmak istedim. Ve yanında çayla güzel bir kahvaltı tabağı oldu. Herkese iyi bayramlar. Bayramda kısıtlamalara girmiyorum ben de. Ve bayramlık çikolatalar tam olmamış ya. Bakın burada kalıplara yapmıştım dün ama kalıplardan rahat çıkmıyor, eriyor. Bir tanesini böyle çıkarmaya çalıştım bıçak yardımıyla. Hayalim buranın akışkan olmasıydı ama güzel, tadı güzel ama görüntü olmadı. Hayaller hayatlar oldu şu anda. Ama dışı çikolatası çok güzel.
Bu labneli olan donmuş tam tersine. Zaten bunların da iç kısımları böyle labneli bir böğürtlenli karışım yapmıştım. O kısım donmuş. Çikolatası akışkan kalmış ya. Daha katı yapmalıydım. Böyle. Ama tadı çok güzel olmuş ya. Ben tadını çok beğendim. Şu an soğuk.
Karabük Üniversitesi Eğitim Araştırmalar Pratisyen Hekimim.
Daha yeni çıkardığım için dolaptan iç kısmı çok güzel donmuş.
Tüm Türk İslam aleminin Ramazan Bayramı'nın en içten dileklerini kutlarım.
Tek başına o yenir.
Daha sağlıklı, mutlu günlere inşallah.
Çikolatası akışkan
Buradan Mersin Tarsus'tan sevgiler, saygılar.
kalmış o yüzden. Görüntü güzel olmadığı için veremeyeceğim tarif ama bayağı güzel olmuş. Bakın. Son kısmı göstereyim size. Heh. Allah. Bakın bu kısım donmuş bu. Labneli böğürtlenli kısım. Bu kısım çabuk donmuş. Ve çabuk kalıptan çıkıyor. Çikolata akışkan olduğu için kaldı. Yapacak bir şey yok. Bayramda bile ödev yapmak bir insafsızlıktır ama insaf. <laughs> Ya hocalar yine ödev vermiş ve bir tanesi bu gece teslim. Onu yaptım zaten. Ama iki tane daha ödevim var. Bir tanesinin 3 gün ama anatomi hocası öyle bir ödev vermiş ki. Yani ya Rabbi 10 soru vermiş. Zaten derse katılıma göre de vereceğim dedi. Artı 10 sorunun cevabı bulunmaz mı ya? 10 soruyu bulana kadar bulamadım bile hala bazılarını. Ders kayıtlarını izliyorum. Kayıtlar da mübarek çok uzun. İnternette yazmıyor ya. Allah'ım delirecektim. Hele bir soruyu bulamadım. Gidip doktora sorasım geldi <laughs> bunun cevabını. O kadar makale okudum bulamadım. Çok sinirliyim. Ama bir de koruyucuda da verdiği ödev ne? Çocuk hastada diyet düzenlemesi. Yani gerçekten böyle saçma bir ödev yaptığıma inanamıyorum ama gerçekten kendimi diyetisyen gibi hissettim birazcık. Neyse bunu yapacağım şimdi. Böyle bayram da böyle geçiyor. Sonra biraz giyinip süslenirim bari. Biraz fotoğraf çekinirim. Hem Instagram'a post olarak da atarım. Böyle size bir güncelleyeyim dedim. Hayatım böyle geçiyor. Şu anda bir bayram havası yok. Normalde biz hep gelen giden olurdu. Böyle hiç bayramın tadı olmuyor. Normalde biz annemle babam benim büyükler. Annemle babam büyük oldukları için de hep bize gelen olurdu. Biz ikinci, üçüncü gün gezerdik. Ama şimdi hiçbir şey yapamıyoruz. Böyle çok şey kaldı. Yapacak bir şey yok. Umarım bu virüs biter de sonunda eski düzene döneriz.
Görüşürüz. Bir daha ara öğün artık kahve mi içerim? Böyle güzel bir soğuk kahve de içebilirim. Yanında o yaptım. Kadayıf yaptım. Dün akşam sütlaç yaptım. Yani bayramda kendimi asla kısıtlamıyorum. Normalde baklava olurdu bizim evde. Ama bu bayram baklava almadık. Dedim ki bu sefer değişik bir şey yapayım. Hem gelen giden olmayacağı için kim yiyecek o kadar baklavayı. O yüzden sütlü kadayıf yaptım ve de yanına sütlaç yaptım. İkisi de sütlü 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 tatlıları hep daha çok seviyorum zaten. Onlardan yerim. Kahve yaparım. Böyle güzel ara öğün yaparız. Ama şu ödevimi de bir halledeyim önce. Şu ödev de bir aradan çıksın. Biraz sonra giyinip süslenirim. O zaman sizi güncellerim. Görüşürüz.
Ve evet dostlarım, şimdi biraz keyfi hak ettim. Dün yaptığım o gösterdiğim işte sütlü tatlı, sütlü kadayıf tatlısı. Çok seviyorum ben bunu. Komşumuz gelirken bir tane sarma getirmiş ve böyle bir tatlı getirmiş. Onun ucundan tatmak için koydum içimde kalmasın diye. Böyle kendime bir tabak yaptım. Yanında da ben asitli içecekleri sevmiyorum. Bıraktım artık. Canım da hiç çekmiyor. Fanta açmıştım ama komşular için. Ama canım istemedi. Ben de kendime maden suyu. Favori içeceklerimden olur kendisi. Şu an kahve yapmak istemedi. Canım sıcak diye hava akşamları daha çok yapasım geliyor. Şimdi bunu yaptım. Ve ödevim var. Size de göstereyim hatta. Mikrobiyoloji ödevim Covid-19 aşıları ile alakalı. Bu gece son teslim. Son kez bir bakayım, onu göndereyim. Sonra biraz dizi izlerim. Böyle biraz keyif yapma zamanı.
Birlikte tadalım istedim ama birazcık diri kalmış sarmanın içindeki harç ama sarma her şekilde kabulümdür. Soğuk soğuk soda. Efsane geldi şimdi şu. Bu kadar çok aşı olduğunu bilmiyordum. Gerçekten Covid-19 aşılarını araştırırken ben sanıyorum ki 4-5 tane ilk dönemde bu aşı ödevini vermişti. Meğer kaç tane aşı varmış var ya, preklinik aşamada olanları geçtim. Normal klinik aşamada olan bile bir sürü aşı vardı. Gerçekten <laughs> biraz bilgim gelişmiş oldu bu konuda. Ödev bana bir şeyler kattı en azından. Şimdi bunu göndereceğim. Umarım yüksek alırım. İlk dönem 97 almıştım. Şimdi inşallah 100 verir. Böyle. Görüşürüz.
Ve giyindim, süslendim fotoğraf çekinmek için hem böyle birazcık da enerjim değişsin istedim. Bayramı yaşayabileyim diye. Böyle üstümü falan giydim. Aynada da şimdi gösteririm. Enerjim yükseldi biraz. Ödevimi de gönderdim. Daha yapmam gereken ödevler var ama En azından biri bitti. Ve size aynada da göstereyim. Böyle üstüme ça ça ça. Bunu geçenlerde bayağıdır oldu aslında. 2-3 sene önce almıştım. Çok sevdiğim bir bedim. Böyle yazın çok güzel oluyor. Altına da geçen böyle Trendyol Milla'dan bir tane boyfriend jean aldım. Şuradaki detayını çok sevdim. Ona aşık olarak aldım. Böyle bendeki şu an 34 beden gayet güzel oldu. Hatta beli tam oldu böyle. Gayet güzel. İkisini giydim. Saçımı da örmüştüm. Açtım şimdi. Hafif birazcık daha rimel falan sürdüm. Makyaj yaptım. Şimdi fotoğraf çekineceğim. Post olarak da Instagram'dan atarım. Böyle enerjim yükseldi biraz. Ödevimi de gönderdim, dediğim gibi rahatladım. Böyle güzel oldu. Sonrasında sporumu yapabilirsem yapacağım inşallah. Böyle enerjim yükseldi biraz. Evde otur otur aynı kıyafetlerle hiç bayram havasını da anlayamıyordum. Böyle güzel oldu. En azından böyle değerlendirelim bayramı. Ve selam dostlarım. Akşamüstü oldu artık. Böyle fotoğraf falan da çekindim. Onu biraz ayarladım. Burada bizim çikolatalarımız. Bunları koydum. Ece çikolatalar geçen bayramdan bile kalmışlardı. Ve de şu var. Siz sever misiniz bilmem. Ben çocukken çok seviyordum. Favorim çocuklar alıyoruz biz de bunu. Böyle jeli jeli lokumcuklar var. Böyle bakın her renk var. Benim favorim mor rengi. En sevdiğim renk olduğu için burada çok seviyorum. Bu böğürtlenli oluyor. Çok güzel oluyor bunlar ya. Çok seviyorum. Bunları elmalısı, işte limonlusu, portakallısı, 4 rengi var işte. Bunlardan var. <laughs> Düştü. Ve Ece çikolata var. Bunu sever misiniz? Ben çocukken bu Ece'yi pek sevmiyordum. İçinde fındık olduğu için ben fındıklı çikolataları çok sevemiyorum. Genelde çocukken de hep düz sade sütlü sütlü yerdim. Şu anda bitter yiyorum ama bademli falan severim, antep fıstıklı. Ama fındıklıya pek alışamadım. Fındığı da özel olarak canım pek çekmiyor açıkçası. Bunlara karşı çok bir ilgim yok açıkçası. <laughs> O yüzden onu çok sevmezdim ama artık seviyorum şu anda Ece'yi. Hem daha sonra büyüdükçe her şeyin farkına vardım, pahalı olduğunu falan. Çocukken hep yediğim çikolataları ucuz sanırdım. Böyle çocukken şey falan yiyordum. Misal neydi onun adı? Alman çikolatası. Toblerone falan oluyordu annem. Öyle. Öyle yani. Görüşürüz bir de akşam yemeğinde az kaldı.
Alo.
Zaten saat 7 oluyor. Akşam yemeğine az kaldı.
Alo, ne yapıyorsun? Ben Serpil'in komşusu. Suzan.
Akşam yemeğine de az kaldı. O akşam yemeğinde ne yiyeceğiz bilmiyorum. Tabağımı gösteririm size. Bir gün geçti bile ya. Ödevimle
Ve akşam yemeğimde dostlarım köfte yaptık yine. Yoğurt, bol maydanozlu salata ve komşumuz, daha doğrusu Merve ablam cevizli ekmek getirmiş böyle güzel. Ondan canım çekti. Ondan koydum. Böyle güzel bir akşam yemeği oldu.
Ve selam dostlarım. Akşam oldu. Şimdi akşam yemeğinden sonra. Akşam böyle yemekteyken sarma da yemiştim tabağıma ek olarak. Sonradan TikTok tabağıma koymayı unutmuşum. Şimdi de göstereyim size. Dün akşam şaheserim olan sütlaç yapmıştım. Ondan yiyorum. Yanına da biraz uykum da açılsın diye vazgeçilmezim. Bir ikisini bir arada yemekte kararsızım biraz. Kahve yaptım. Biri sıcak biri soğuk olunca biraz dişlerimi zangırdatmasından korktum açıkçası. Ama umarım bir şey olmaz. Yavaş yavaş içeceğim kahveyi. Kahve zaten vazgeçilmezim o yüzden. Kıvamı da çok güzel olmuş size de. Şimdi göstereyim kıvamını. Bu işi biliyorum. En sevdiğim tatlılardan, hafif tatlılardan biri de bu sütlaç çok güzel oluyor. Böyle biraz Survivor izleyip ders çalışacağım. Yapmam
Bakın böyle. Kıvamı güzel olmuş. Ben sütlü seviyorum. Bunun içinde çok az pirinç var. O yüzden güzel oldu. İnternetten yapıyorum. Bayağı güzel oldu. Yanında da vazgeçilmezim kahvemle. Şimdi biraz video izleyeyim. Böyle.
Hepinize tekrardan selam dostlarım. Bugün videoyu bitiriyorum. Bayram geçti. Bu bayramın ilk günü videosuydu bildiğiniz gibi. Bayramın ilk gününü çekmiştim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben bayramda dilediğim gibi yedim, içtim. Çünkü sonuçta bayram yılda iki kez olan bir şey. O yüzden kendimi kasma gereksinimi hiç duymuyorum. Normalde bu bayram yoktu ama normalde bizim evde hep baklava olurdu misal. Yani hiç kendimi kasmadan misafirliklere gittiğimde de yerdim yani. Bu çünkü sonuçta yılda iki kez olan bir şey, hep olan bir şey değil. O yüzden kendini kasmaya gerek yok. Sonrasında tekrardan sağlıklı beslenmeye geri dönerek telafi edebiliriz. Ve zaten şimdi bugünden itibaren sağlıklı beslenmeye geri dönüyorum. Bununla ilgili de video çekeceğim. Bu videoyu yayınladıktan sonra onu da yayınlayacağım. Birlikte böyle sağlıklı beslenerek yine motive oluruz. Böyle yaza daha sıkı, daha fit bir şekilde gireriz. Sporumu da bu hafta pek yapamadım açıkçası. Bayramda da ödevlerim, sınavlarım var. Ama bugün itibariyle tekrardan dönüyorum. Bunları da dediğim gibi böyle vloga çekerek hep birlikte hem azimlenelim diye çekiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz de çok sevinirim. Aşağıda bıraktığım beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.